Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle güzel bir yemek paylaşacağım. Bugün benim misafirim gelecek. Ana yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim. Sebzelerimi doğ- soydum. Şöyle şimdi kızartmaya geçeceğim. Patates, biber, patlıcanımı soydum. Dolabımda köftem de vardı arkadaşlar. Ben köftemi yapıp dolaba koyuyorum. Farklı şekiller vererek. Dolaptan köftemi yarım saat önce çıkardım. Sebzelerimi kızartana kadar iyice onlar da buzunu çözer. Onları da kızartacağım. Şöyle hemen yağımın altını da yaktım. Hemen doğramaya geçelim sebzelerimi. Bu şekilde doğradım arkadaşlar. Patlıcanlarımı bugün tuzlu suya koymadım. İşim biraz aceleydi. Zaten çok da acı suyu çıkmıyor şimdi. Daha yeni oldukları için. Kızartacağım. Bol yağda kızartacağım arkadaşlar. Az yağda patlıcan daha çok yağ çekiyor. Bol yağda çekmiyor. Böyle patateslerimi de aynı şekilde kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Ve sırayla hepsini kızartacağım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bol yağda kızartıyorum. Bol yağda kızardığı zaman patlıcanlarımız çekmiyor. Az yağda daha çok çekiyor. Kağıt havlumun üzerine çıkarıyorum hepsini. Evet. Sevgili arkadaşlar, son olarak köftelerimi de kızarttım. Son köftemi de tabağıma alıyorum. Bütün sebzelerimi kızarttım. Şimdi alttaki peçetemi alıyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Sebzelerimi yavaşça ezmeden güzelce karıştıralım.
Hemen domatesimi de üst üzerine iki tane de domates dilimledim. Kızartmış olduğum köftelerimi de arkadaşlar üzerine döküyorum. Köfteler dolapta hazır olarak durduğu için aniden misafirim geldiği zaman da benim için de kolay oluyor arkadaşlar. Sizler yapıyorsunuzdur mutlaka ama yine de bir fikir olarak yapmayan arkadaşlarıma bir duyuru. Bunu sulu köfte olarak da kullanıyorum. Bazen yöresel çorbalarımın içine kızartıp koyuyorum. Çok güzel oluyor. Ana yemeklerime de bu şekilde değişik bir görüntü veriyor ve güzel oluyor. Şimdi üzerine sosumu hazırlayalım. Önce baharatlarımı göstereyim. Pul biber, karabiber, tuz. Şöyle üzerine. Zaten köftede baharatlarım olduğu için çok abartmadım. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Ve kaynar su koyarak inceltiyorum arkadaşlar. Soğuk su koymayalım lütfen. Sebzelerim, sebzelerim pişmiş olduğu için kaynar suyla fırınımı da iki yüz dereceye açtım arkadaşlar. Hemen kaynamaya başladıktan beş dakika sonra fırından alıyorum. Ve yemeğimiz servise hazır. Şimdi üzerine döküyoruz. Göz kararıyla koyduğum için ben belli bir ölçü vermiyorum. Sizler de yemeğinizin çokluğuna azlığına göre şöyle. Şimdi fırınıma veriyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, yemeğim hazır. Bugün ana yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim. Misafirime yapacağım, yaptığım ana yemeğimi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok basit, hepimizin bildiği kolay bir yemek oldu. Ama hem güzel görünümlü hem de misafir sofralarını zenginleştirecek bir yemek oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ka-, videomu beğenip küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.